Cümleten selamünaleyküm, herkese iyi günler. Mobile Legends'ta bugünkü yeniliğimiz Bane'in Starlight kostümü geldi. A'dan Z'ye onu inceleyeceğiz. Hadi o zaman incelemeye geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce klasiktir. Artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı unutma. Desteklerin cidden önemli. O zaman hadi videoya geçelim. Let's go. Elmaslarımız da geldiğine göre hızlıca başlayabiliriz. Tabii ki de Playsel'den aldım. Aşağı referans kodumu bırakıyorum. Oradan abone olup satın alım yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz, haberiniz olsun. O zaman hızlıca bir başlayalım. 354 elmas var. İlk başta ne yapalım? Şuradan bir yıldız üyelik şanslı kutuyu bir önce bir açalım. 1. Bir şey çıkmadı. Şuradan 2'ye arttıralım bakalım. İkinciyi deneyelim. Yine bir şey çıkmadı. Yine şansımız yokmuş. Şuradan 3'ü deneyelim. Yine bir şey çıkmadı. 4'ü deneyelim. Çıkacak mı bakalım. Çıkmadı. 5'i deneyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir şey çıkmadı. 6'yı deneyelim. Yine bir şey çıkmadı. <laughs> İçimizde patlayacak. Bu ne? 1, 2, 3. <laughs> Cidden iş vermiyor. Bu ne? Yani eğer hani 300 elmasa kar edecek olsaydım, hani buradan çıkartmak isteseydim cidden içimde patlayacaktı ya. Cidden çıkmıyor. Şöyle iki tane vurabiliyoruz galiba. Çıkmadı. Abi ben burada kaç çevirme yaptım? Çıkmadı. Yani haberiniz olsun, çıkmama şansı yüksekmiş veya benim bedevilim tuttu bilmiyorum. İnşallah benim bedevilim tutmuştur. Size bol bol çıkması dileğiyle çeviren olursa tabii. 300 elması gelip direkten buraya bassaydım çok daha karlı olurdum muhtemelen. Neyse şimdi gelelim artık. Buradan benim daha öncelerden kalan pasım vardı. Pasla alacağım şöyle. Aktifleştir. Bane zaten bugünlerde bildiğiniz gibi çok popüler karakterlerden bir tanesi. Ama ve lakin dostlar nerf yedi. Şu şekilde göstereyim hemen, düzenlemeler görmüş olduğunuz gibi burada zaten nerf var. İkinci becerinin hasarını düşürdüler, haberiniz olsun. Neyse Starlight tarafına devam edelim. Kostümümüz. Bu arada hepsini alabiliyoruz mu lan? 42 olmuş. Wow. Hepsini al diyelim. Bane'in cıncık gibi güzel bir kostümü. Renklendirmesi güzel abi. Artı güzeldir. Güzel bir kulesi var. Yine nice. Avantajlar kısmına gelelim. Buradan da zaten her hafta büyülü çark iksirini veriyor. Gayet güzel oldu. Karlı bir etkinlik mi? Gayet karlı bir etkinlik. 300 elmasa tam bir fiyat performans. Şimdi benim bir 100 elmas daha ekstra yüklemem gerekecek galiba. Şunu satın alabilmek için komple etkinlik içimde patladı bir tık benim. KR'deyim derken zarara geldim birazcık. Elmaslarımı hızlıca yükledim geldim. Şuradan Bane'in şu renklendirme kostümünü de satın alalım 100 elmasa.
Artı bir renklendirme, artı bir renklendirmedir. Daha sonralardan gidip şuradan avantajlar, pardon nerede bu? Mağaza tarafından şuradaki kutulardan sürekli onu çıkartmak istemiyorum. Neticede bu renklendirmeler cidden daha sonralardan çok zor geliyor. Veya şöyle paketlerden almak zorunda kalıyorsunuz. Bu bakımdan şimdilerde vermek çok daha iyi. 125 elmasım kalmış. Birazcık kaşınıyorum. Cidden kaşınıyorum. Bir deneyeceğim abi şansımı. Yeter daha. Hani <laughs> yine bedevilimiz tutacak gibi. İyi, bir tane aldık. Bir tane aldık. İyi. O yönden iyiyiz. Bakalım başka verecek mi? Son 65 elmasımız kalmış. 2 tane daha deneyelim. Son 3 tanelik hakkımız var. 2 tane denedik. Bir tane daha çekiyoruz. Ve hakkımız bitti. Son 3 tane kaldı burada. Yani 500 elmasa yakın bir elmasa sadece bir tane normal alabildik. Geçmiş olsun. Neyse, burayı da fulllemiş olduk. Nice, nice. Fena değil. İlk günden <laughs> komple hepsini fullledik. Ne işimize yarayacaksa. Hiçbir işimize yaramayacak ama ve lakin ben denemek istedim. Mağaza tarafına geldiğimde bende de iyi parça birikmiş bu arada. Burada bende bir Xborg eksikmiş. Bunu da buradan bir çeksem mi? Ödüller kısmına bakıyorum. Buradan alsam daha iyi mi? Öldürme bildirimlerine bakayım. Fena değil de gerek yok be. Şunlar 7 günlük değil de şunları da artık tam günlük getirseler gayet iyi olur. Moonton niye böyle işler yapıyor bilmiyorum. Bazılarını, hatta bazı öğeleri 7 günlük falan getiriyor. Neyse, buradan eksiklerim varmış. Şunlara bir bakayım. Wow. Baya baya buradan da eksiğim varmış. Neyse. Şuradan Xborg'un şu kostümünü alayım. Daha öncelerden yine almak istediğim kostümlerden bir tanesiydi ama zamanında işte bunlara da elmas dahi veremiyorduk. Şimdilerden yavaş yavaş içerik ürettiğimiz için sizler sayesinde falan elmas yüklemelerimizi falan rahat rahat yapabiliyoruz. Şimdi ne yapalım artık, şu Bane'in kostümünü bir tık incelemeye geçelim. Kahramanlar buradan büyücü, büyücüden Bane, Bane'den önce bir kostümümüzü ayarlayalım. Genç kont kostümü gayet güzel. Bu mağazada olması lazımdı bu arada. Şuradan biz hızlıca bir Starlight'ı seçelim. En son kostüm zaten. Renklendirilmelerine de ayrıyetten bakarız. Şu düz hali tamam. Bu renklendirilmiş mor hali, mor sarı klasik ve en sonda yeşil hali. Bir düz halinden bir efektlerine bir bakalım. Ondan sonra hızlıca diğer renklendirilmiş kostümlerine de bakarız. Giriş ekranda fena durmuyor. Gayet güzel, sarı tonlaması yakışmış. Diğer kostümlerde hoş duracak mı? Arkasındaki alev desenleri fena değil. Yani güzel duruyor ya. 300 elmasa göre gayet yani elverişli. Efektleri de bu arada fena değil. Efektleri de gayet güzel. Adamın üstüne ejderha fırlatıyoruz ve düz vuruşundaki pasifindeki çıkan şey çok güzel duruyor. En son şunu da vuralım ve birinci skill ile shutdown. Fena değil, gayet iyi. Şu anda pasifi doldu görmüş olduğunuz gibi. Doğunca bir tane daha vurayım.
Doğar mısın botçuğum? Şöyle yapalım. Bu arada düz vuruşlarındaki efekt de çok iyi. Bir şey diyeceğim. Şimdi biz bunlara böyle elmaslarla para veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Ondan sonra yan taraftaki adam geliyor ki ayarlardan kostüm efektlerini bir kapat diyor. Sen zaten kostümsüz gözüküyorsun. Yani bir değeri de kalmıyor. Aslında sadece sana güzel gözükmüş oluyor. Bunun yerine script'i indirip acaba sürekli o şekilde kostüm kullansak yine güzel gözükebilir aslında. Fena fikir değilmiş. Neyse şunun hızlıca bir renklendirmelerine bakalım bir de. İlk olarak mavi renklendirmesiyle başlayacağız. Düz vuruşların efektlerine bakalım. Şu anda herhalde daha pasif yüklenmedi. Evet, ikinci skill'le bir başlayalım. İkinci skill'in efekti aynı gibi. Ejderhaların ben renkli olmasını beklerdim. Renkli değilmiş. Birinci skill'ine bakalım. Pasifine bakalım. Bunların şeyleri, efektleri aynı. Neyse, bir de 100 elmas verdiğimize bir bakalım. Onun efektleri farklı mı? Bir de ona bakmış oluruz. Ve gelelim son olarak da renklendirmesi. Şöyle bir bakalım. Oyun içerisinde cidden en güzeli renklendirmesiz olan düz kostümü. Efektlerini düz vurarak bir başlayalım. Daha pasifi gelmemiş. Neyse. İkinci skill ile bir başlayalım adama doğru. Bu yine kırmızı. Bu da kırmızı. Dayı niye 100 elmas verdirttirdin oyun o zaman bize? Renklendirme diye satıyorsun hani bu şeyleri renklendirsene madem. Skill'leri de renklendirsene. 300 elması böyle taş satıp onları renklendirmek değil olay. Burada da 100 elmas verdik, renklendirme aldık. Bu kostümlerin neden skill efektlerini renklendirmiyor? Vallahi Moonton da bizi koparıyor ya. Eyvallah efektleri güzel de abi şimdi 350 elmasa ejder taşı alıyoruz. Onları böyle kostümlerde yerleştirdiğimizde ejder taşı renkleniyor. Kostüm renklendirdiğinde efektler de renkleniyor. Ben burada 100 elmas verdim, bu kostüme para verdik. Abi bunun neden efektleri daha renkli değil? Ne bileyim ejderhalar neden böyle mavi değil? Ne bileyim bu ikinci skill neden mavi tükürmüyor adama? Niye kırmızı tükürüyor, renklendirmesiz haliyle aynı tükürüyor? Yani bence bunlar başlı başına bir sorun. Moonton diyor ki anladığım kadarıyla git kardeşim 350 elmasa, pardon 350 elmasa ejder taşını al, kostümünü renklendir, o şekilde ekstra olarak renklendirmelerde skill efekti alabilirsin diyor herhalde. Yorumlar sizin. Bane'in renklendirilmiş kostümleri de bu şekildeydi. Bane'in Starlight kostümü de bu şekildeydi. Fiyat performans bir kostüm ama ve lakin renklendirmesini almaya gerek yok. Ben renklendirmelerinde ekstra olarak bir skill efekti olmasını beklerdim. Maalesef yokmuş. Dümdüz sadece kostüm renklendirmesini. Bildiğiniz gibi ejder taşını normalde aldığınızda skill'ler de ekstra olarak renkleniyor. Ama ve lakin 100 elmas veya diğer renklendirmeleri aldığınızda renklendirmeler kostümlerde maalesef skill'lere yansımıyor. O yönden maalesef Moonton sınıfta kaldın. Normalde yama notlarının gelmesini bekliyordum. Yama notları da gelmedi bu hafta. Gelir mi gelmez mi onu da bilmiyorum. Gelirse tabii ki de Türkçeleştirip hızlıca yayınlarım. Yeniliklerimiz de bugünlük bu kadardı. Bir sonraki yenilik videosunda görüşünceye dek. Sayonara.